Birinci hikmet. Sohbet-i nebeviye öyle bir iksirdir ki bir dakikada ona mazhar bizzat senelerle seyr-i sülüke mukabil hakikatin envarına mazhar olur. Çünkü sohbette insiba ve inikas vardır. Şimdi ne öğreneceğiz bu dersteki hakikat manaları ne? Mesela sohbet-i nebeviyedeki iksir neymiş yani? Bunu öğreneceğiz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetinde bir iksir varmış. Diğer sohbetlerde bu yokmuş yani. Bunun aynısı veraset-i nübüvvet sırrıyla Risale-i Nur'da da aynısı var yani. Bunu nasıl elde edeceğiz? Şimdi noktayı nazarlara vereceğiz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetindeki iksir nedir? Bunun hakikati ne? Sonra o sohbette, yani o iksirde insiba ve inikas varmış. Bu ne demek? En büyük veliler en küçük sahabeye yetişemiyor. Bu ne demek? Böyle 3-4 tane başlığımız var. Şimdi sohbeti nebeviye öyle bir iksirdir ki bir dakikada ona mazhar bizzat senelerle seyr-i sülüke mukabil hakikatin envarına mazhar olur. Şimdi iksir demek şu, diyelim ki beyaz. Ben bunun üzerine bir su döküyorum. Bu beyaz şey siyah oluyor. Tamamen tersine dönüyor. Veyahut da zehir içtim ben. Ölmek üzereyim. Böyle bir su içiyorsun, panzehir içiyorsun. Bir anda diriliyorsun. Değil mi? İksir bu demek. İksir Atilla abi, yani 180 derece, 360 derece bir şeyin esas mahiyetini tersine çevirmek yani. Şimdi sohbet-i nebeviye öyle bir iksirmiş ki bir dakikada ona mazhar bizzat senelerle seyri sülük, yani senelerle çalışarak çile, riyazet, evrat, ezkarla yakalayacağı mertebeyi bir anda Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetiyle yakalıyor. Bir dakika dedi. Yani bedevi cahil bir adam Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetine bir giriyor. Gidiyor başka yerlerde, değil mi? Muallim-i hakaik, rehberi kemalat oluyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetinde bu iksir varmış Metin abi. Peki bu iksir hakikatte ne? Hani bir şeyin mahiyetini değiştiriyordu ya. Hakikatte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetindeki sır, Esma-i Hüsna Arş-ı Azam'dan, İsmi Azam'dan, her ismin azamiyet mertebesinden karşı tarafa gidiyor yani. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetindeki iksir o. Diğer sohbetlerde ise o sohbeti yapan kimsenin mazhar olduğu esmaya göre yani. Delikanlı senin ismin neydi? Ali. Ha. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetindeki iksir neymiş? Esma-i Hüsna'nın Arş-ı Azam'dan, İsmi Azam'dan, her ismin azamiyet mertebesinden gelip karşı tarafa gitmesiymiş yani. O sohbete bir an bir giriyor. En bedevi, cahil bir kimse bir anda muallimi hakaik oluyor, rehberi kemalat oluyor, gidiyor başka yerlere, değil mi? Öğretmenlik yapıyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetinde var yani. Bir anda oluyor, bir anda. Diğer sohbetler de mazharı esmaya göre, zamana göre oluyor. Şimdi bu anlatacağım misali o zaman düşünelim. Abi. Şimdi o zaman kadına değer verilmiyor değil mi? Kız çocukları diri diri toprağa gömülü. Böyle bir zaman tasavvur edelim. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam böyle yolda gidiyor. Bir tane ihtiyar, yaşlı bir kadın çalı çırpı taşıyor, geven taşıyor yani sırtında. Peygamberimiz onun yanına geliyor. Kadın acaba bana bir zarar mı verecek diye böyle belindeki o gevenleri indirmiş. Böyle bir korku, panik içinde Peygamberimize bakarken Peygamberimiz ben sana yardım edeyim demiş. Gideceğin yere kadar bu gevenlerini, çalı çırpıyı götüreyim. Kadın tabii bir şaşkın, böyle bir şey. Peygamberimiz önde almış onu ta yerine kadar götürmüş, evine kadar. Kadın tabii şaşkın ve memnun olmuş böyle. Peygamberimiz de demiş ki aleyhissalatü vesselam, delikanlı sen bana yardım ettin. İster misin ben sana bir nasihat edeyim? İsterim demiş Peygamberimiz. Demiş ki Kureyş kabilesinden Muhammed isminde biri çıktı. Peygamberlik dava ediyor. Aman demiş ondan uzak durasın demiş. Kadın demiş bunu. Metin abi. Peygamberimiz demiş ki o benim demiş. Kadın demiş ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Şimdi o kadın o kadar sene toplumdan ne kadar kin, nefret, öfke aldı, gayz aldı değil mi? Topluma karşı, o zamanki erkeklere karşı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın birkaç tane kelamına mazhar oldu. Onun o tahrip edilmişliği, bozulmuşluğu gitti yani. Neden? Çünkü sohbette insiba ve inikas var. Bu ne demek? İksiri anladık değil mi? İksir neydi? Esma-i Hüsna'nın azamiyet derecede tecelli etmesi. Bak benim sohbetimde o kadar yok. Diğer sohbetlerde de yok. Ama en azami onun sohbetinde. Peki ne oluyor azamiyet derecede o Hakikatler Esma-i Hüsna tecelli edince insiba ve inikas oluyor. İnsiba tamir etmek demek. Akis de hakikatin o tamiratın üzerinde gözükmesi. Mesela bu duvar tahrif edilmiş, yıkık yani bozuk, sıvası dökülmüş. Bunun üzerine boya vurulur mu? Önce tamir etmen gerekiyor. Ondan sonra bu boyayı vurabiliyorsun, değil mi? Aynen bunun gibi. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetine girince önce insibalanıyor. Yani o zamana kadar ne kadar tahrif edilmiş, bozulmuş, kin var, nefret var, öfke var. Ondan sonra bu bir anda gidiyor, düzeliyor. Ondan sonra hakikatler o tamir olan, boyalanan ruha aksediyor yani. Tamir olmadan akis olmuyor yani. Diğer sohbetlerde bu derecesine göre. İksir, Esma-i Hüsna'nın azamiyet derecede tecelli etmesi, bak hakikati söylüyoruz. Peki ne oluyor tecelli edince? Hem tamir oluyor hem akis oluyor. Bak ben tamir etmeden hemen söylüyorum. Pek istifadeli olmuyor yani. İşte bu bir takva ile alakalı bir durum yani. Allah'ı tanımak, bilmekle alakalı bir durum. Evet. Dedik. Şuradan bir okudum ben bir parça. Olmasa devam edeyim ya. Başka yerden okuyacaktım ama böyle bir iki tane. Malumdur ki inikas ve tebaiyetle o nur-u azam-ı nübüvvetle beraber en azim bir mertebeye çıkabilir. Nasıl ki bir sultanın hizmetkarı ve onun tebaiyetiyle öyle bir mevkiye çıkar ki bir şah çıkamaz. Şimdi bedevi bir adam geldi, cahil bir adam geldi. O sohbete girdi. Bir anda muallim oldu değil mi? Gitti Hindistan'a, Çin'e ders vermeye gitti. Şimdi bunu anlatıyor, bunun tekniğini anlatıyor. Bu nasıl oluyor? Bak dedi ki, malumdur ki inikas ve tebaiyetle o nur-u azam-ı nübüvvetle beraber en azim bir mertebeye çıkabilir. Şimdi bunu anlatırken bir misalle anlatalım. Mesela bu güneş çıktığı zaman eşya renkleniyor. Mesela papatya beyaz oluyor, gül kırmızı oluyor. Şimdi papatyadaki beyazlık ve güldeki kırmızılık ile güneş arasında bir münasebet var. Oradaki beyazlık, kırmızılık papatyanın ve gülün kendi malı mı? Değil. Peki nereden geliyor?
Güneşten geliyor. Yani oradaki beyazlık ve kırmızılık papatyanın ve gülün kendisinin malı değil yani. Nereden geliyor abi? Heh. Şimdi maneviyat aleminin güneşi olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetine girince tamirle beraber bir akis vardı ya, onlarda gözüken o akisler nereden geliyor? Maneviyat aleminin güneşinden geliyor abi. Onlar ile, yani o sahabe efendilerimizle o sohbette bulunmakla, o sohbette bulunanla maneviyat aleminin güneşi arasında ne var? Münasebet var, bağ var. Yani papatya gül, kırmızı ve beyaz noktasında güneşle nasıl bağ var, münasebet kuruyor? Maneviyat aleminin sohbetinde bulununca Atilla abi, o güneşle o sohbette bulunan arasında bir bağ oluyor. O sohbette bulunmayan kimse o bağ olmadığından dolayı ne kadar büyük veli de olsa gene onların derecesine yetişemiyor. Şimdi fıkıhta sahabe olmanın 3 tane şartı varmış fıkıhta. Bir, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı dünya gözüyle görecek. Sohbetinde bulunacak. İki, üçüncüsü de ona iman edecek. Bu üç şart bir araya gelince o kimseye sahabe deniyor. Mesela sohbetinde bulunmuş, dünya gözüyle de görmüş ama iman etmemiş. Sahabe oluyor mu? Olmuyor. Sahabenin şartı ne? Fıkhi şartı? Sohbetinde bulunmak, dünya gözüyle görmek. Bir şartı da neydi abi? İman etmek. Bu üçü sahabe olmanın şartı yani. Peki sual, dünya gözüyle görmeyen bir insan sahabe olabilir mi? Bunun bir tane istisnası olmuş yani. Sohbette bulunmuş ama dünya gözüyle görmemiş. Öyle bir
Abdullah bin Ümmü Mektum.
Abdullah İbni Mektup gözleri görmüyormuş da Atilla abi. Amaymış. Duymuş muydunuz abi? Ha, gözleri görmüyormuş da görmeden sahabe olmuş. Yani görmeden sahabe olunur mu? Elcevap olmaz. Ama bir tane istisnası olmuş yani. Şimdi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetinde bulununca o sohbette bulunmakla maneviyat aleminin güneşi arasında bir münasebet oluyor. O sohbette bulunmayan ne kadar büyük evliya da olsa gene yetişemiyor yani. Evet, yetişemiyor. Görememiş. Evet. İşte şu sırdandır ki en büyük veliler sahabe derecesine çıkamıyorlar. Hatta Celaleddin Suyuti gibi uyanık iken çok defa sohbeti nebeviye mazhar olan veliler Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile yakazeten görüşseler ve şu alemde sohbetine müşerref olsalar yine sahabeye yetişemiyorlar.
Çünkü sahabelerin sohbeti Nübüvvet-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam nuruyla, yani Nebi olarak onunla sohbet ediyorlar. Evliyalar ise vefat-ı Nebevi'den sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeleri velayet-i Ahmediye nuruyla sohbettir. Şimdi güneş ile kamer arasında ne kadar fark var? Bir kıyas edelim. Güneşle kamer arasında ne kadar fark var? Şimdi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Nebi olması hasebiyle güneş gibidir. Velayet sahibi olması hasebiyle kamer gibidir. Şimdi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı dünya gözüyle görüp sohbetinde bulunmakla vefat-ı Nebevi'den sonra yakaza aleminde görmek arasında da o kadar fark var. Yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı gören sahabe efendilerimiz Nebi olarak görmüşler. Daha sonra yakaza aleminde gören o büyük evliyalar ise velayet-i Ahmediye cihetiyle görmüşler. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nübüvvet cihetiyle güneş gibidir. Velayet cihetiyle kamer gibidir. Güneşle kamer arasında ne kadar fark varsa Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı dünya gözüyle görüp sohbetinde bulunmak ile vefat-ı Nebevi'den sonra gene aynı bu gözüyle görüp sohbetinde bulunmak arasında o kadar fark var yani. Gene aynısını görüyor ama birisi güneşle istifade ediyor, birisi kamerden istifade ediyor yani. Sır buymuş yani. Yani o sohbette bulunmakla, o sohbette bulunan insanlarla maneviyat aleminin güneşi arasında bir bağ varmış yani. O sohbette bulunmayınca o bağ olmuyormuş. Evet. Sohbeti nebeviye ne derece bir iksiri nurani olduğu bununla anlaşılır ki bir bedevi adam kızını sağ olarak defnedecek bir kasaveti vahşiyanede bulunduğu halde gelip bir saat sohbeti nebeviye müşerref olur, daha karıncaya ayağını basamaz derecede bir şefkati rahimaneyi kesbederdi. Birinci misal bu. İkinci misal, hem cahil, vahşi bir adam bir gün sohbeti nebeviye mazhar olur, sonra Çin ve Hint gibi memleketlere giderdi, mütemeddin kavimlerin muallimi hakaik ve rehberi kemalat olurdu. Şimdi iki tane misal verdi, bir tane de verebilirdi, iki tane verdi. İkisinin farkı ne şu? Önce onu söyleyelim. Birincisinde bedevi bir adam, ikincisinde cahil, vahşi bir adam. Birincisinde şefkati rahimane kazanıyor, ikincisinde ilim kazanıyor. Muallimi hakaik, rehberi kemalat oluyor. Yani O sohbette bulunan insanların böyle istidat ve kabiliyetine göre Muhammed Aleyhisselatü Vesselam konuşmuş yani. Yani güneş çıktığı zaman nasıl papatya beyaz oluyor, gül kırmızı oluyor. Hiç siyah papatya gördün mü? Veya yeşil gül gördün mü? Görmedin. Değil mi? Maneviyat aleminin güneşi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam konuşunca kimin ne istidadı var, ne kabiliyeti var, o zirve yapıyor yani. Bir sohbette, o sohbette bulunan adam cahilmiş, bedeviymiş, böyle acayip bir kasaveti varmış. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetinde bulununca o bedeviliği, kasaveti bir gitmiş, şefkati rahimaneyi kesbetmiş. Yani adam kızını böyle diri diri toprağa gömecek kadar bir kasaveti varmış. O sohbete girince o kasavet gitmiş, şefkati rahimaneyi kesbetmiş. Başka bir adam da cahilmiş, vahşiymiş, onun da o kasaveti varmış. O sohbette bulunca o cahilliği, vahşiliği gitmiş. Ne olmuş? Hakikatin taallimcisi olmuş. Bir rehber olmuş yani, rehberi kemalat olmuş. Birisi soru sorduğu zaman hemen söylüyormuş yani. Yani bütün meselelerde hakikatin envarına mazhar olmuyor. Adamın istidat ve kabiliyeti neyse onda zirve yapıyor yani. Mesela Ebu Cehil gelmiş, Peygamberimize hakaret etmiş. Peygamberimiz demiş ki doğru söylüyorsun demiş. Böyle bayağı bir söylenmiş. Ebu Cehil gitmiş, Ebu Bekir'e Sıddık radıyallahu anh gelmiş. Ya Resulallah siman ne güzel demiş yani. Böyle parıl parıl parlıyor. Demiş ki doğru söylüyorsun ya Ebu Bekir demiş. Onun yanında olan sahabi ya Resulallah demiş, Ebu Cehil sana böyle dedi, ona da dedi doğru söylüyorsun. Ebu Bekir Sıddık böyle dedi, ona dedi doğru söylüyorsun. Ben de anlamadım. Dedi ki ben bir ayneyim dedi. Herkes o aynede kendisini görüyor dedi abi. Şimdi o sohbette bulundu ya, çeşitli istidat ve kabiliyetlerde insanlar geldi. Onun ne cahilliği, bedeviliği, kasaveti var, o gidiyor yani. Mesela Hazreti Ebu Bekir bir anda Sıddık olmuş. Hazreti Ömer bir anda adalet timsali olmuş. Hazreti Osman bir anda haya timsali olmuş değil mi? Hazreti Ali bir anda ilim timsali olmuş. Yani papatya güneşi görünce beyaz oluyor. Gül güneşi görünce kırmızı oluyor bak. Değil mi? Ne istidat ve kabiliyeti varsa o sohbette bulunca o inkişaf ediyor yani. İşte birinci hikmette bu anlatılıyor. Yani sahabe efendilerimiz hakikatin envarına mazhar olmuşlar. Hangi istidat ve kabiliyette Allah onu yaratmış, Onda zirve yapmış, o sohbette bulunmuş. Şimdi aynen öyle de veraset-i nübüvvet sırrıyla Risale-i Nur'da ismi Hakim ve ismi Rahim ve de Cenab-ı Hakk'ın birçok Esma-i Hüsna'sına azamiyet derecede mazhar olduğundan dolayı meslek esaslarına ve düsturlarına riayet eden bir abimiz, bir kardeşimiz kendisini keşfeder abi. Hani bu televizyonlarda çıkıyor ya, kendini keşfet, kendini zıplat, hoplat, ondan sonra şöyle yap, böyle yap diyor ya, kendini fark et, ondan sonra huzurlu ol, mutlu ol, böyle bir sürü şey var ya. Heh. Bunun bizdeki şeyi, yani bunun akaiddeki yeri, Allah bizi bir esma üzerine yaratmış. Tamam mı? Bir hakikat üzerine yaratmış. O hakikatini, o esmanı bularak fark ediyorsun yani. Bu da Risale'nin meslek ve esaslarına azamiyet derecede riayet edip, özellikle Kastamonu'daki sayfa 78, esası velayet, esası takva, esası azimet, esasat-ı sünnet-i seni, bu dördü yani. Buna çok dikkat eden kimse, Allah seni niçin yarattı? Bak bunu fark ediyorsun. Bunu fark edince, bak şimdi bir tavuk düşünelim. Allah tavuğu niçin yarattı abi? Yumurta için. Arıyı niçin yarattı? Bal için. Şimdi tavuk ne kadar yumurta yaparsa bak, fıtrat vazifesini yapıyor ve o kadar huzurlu oluyor. Şimdi tavuk yumurta yapmayı bıraksa, arı da bal yapmayı bıraksa, arı da ne kadar balı yaparsa o kadar huzurlu olur. Bunlar başka işlerle uğraşıyorlar. Yani tavuk ceviz yapıyor, arı da reçel yapıyor. Bu abi huzurlu olabilir mi? Ne zaman o fıtri vazifesini hatırlasa, ya benim vazifem buydu ama ben bunlarla uğraşıyorum ama, öyle değil mi? Rahatsızlık duyar, vicdanı varsa tazip olur yani. Şimdi aynen böyle de Allah bizi bak bir hakikat üzerine yaratmış, bir esasat üzerine yaratmış, bir esma üzerine yaratmış. Onu bizim fark etmemiz lazım. Bu da Risale-i Nur'un meslek esaslarıyla, yani özellikle lahikalardaki o düsturlarla insan kendisini bulabilir. Allah seni niçin yarattı? Mesela Hazreti Ömer adalet timsali olmuş. Ondan sonra Hazreti Ali ilim timsali olmuş. Yani bizde de bir hakikat var abi. Onu tespit için özellikle lahikaları söyledik. Kastamonu lahikasında sayfa 78 esası velayet, esası takva, esası azimet, esasat-ı sünnet-i seniyye. Bu dördüyle bak kendini keşfedebilirsin. Bak çok önemli bir şey söylüyorum. Kendini tanımak mı daha zor, Allah'ı tanımak mı daha zor?
Bak sual. Metin abi.
Kendini tanıyan Allah'ı da tanır.
Kendini tanımak Allah'ı tanımaktan daha zor abi. Çünkü Allah'ı bütün kainat bak o kadar ayetlerle anlatıyor. Allah'ı tanıtıyor değil mi? E sen kendini tanı. Heh. Bu eserler işte bize kendimizi tanıtıyor. Sen kendini tanırsan Allah'ı tanırsın yani. Bak adam cahilmiş, vahşiymiş. Allah'ı tanıyor muydu? Tanımıyordu. Bak önce kendini tanıdı yani. Kendindeki şefkati fark etti değil mi? İlmi fark etti. İşte Risale-i Nur bize bunu kazandırıyor. Veraset-i nübüvvet sırrıyla akrabiyet-i ilahiyenin inkişafı dediğimiz bu hakikat Risale-i Nur'da var yani. Ne yapacağız? Üzerimize düşen vazifeyi yapacağız. Herkes her şeyi yapamaz ama herkes bir şey yapabilir. Derse gelebilir, kitap okuyabilir, çay yapabilir değil mi? Ders okuyabilir, evet, dinleyebilir, bir şey yapabilir, resim çekebilir. Abi, evet. Şimdi Ragıp hocamız geldi. Ezan kaç dakika var?
10 dakika.
10 dakika var. Tamam, bir iki tane daha okuyayım ben. Sormak isteyen soru varsa bununla alakalı olabilir. Evet. Hadiste varit olan ahir zamanda beni görmeyen ve iman getiren daha ziyade makbuldür. Mealindeki rivayet hususi fazilete dairdir. Has bazı eşhas hakkındadır. Bahsimiz ise fazileti külliye ve ekseriyet itibarlıdır. Şimdi Peygamberimiz demiş ki aleyhissalatü vesselam, ahir zamanda beni görmeyen ve iman getiren daha ziyade makbuldür. Böyle bir rivayet var. Bu rivayet fazileti külliye hakkında değilmiş, fazileti cüziye hakkındaymış yani. Hani demin dedik ya, sahabe olmak için fıkıhta 3 tane şart var. Sohbette bulunacak, dünya gözüyle görecek, iman edecek. Üçü bir arada olunca sahabe olunuyor. Şimdi hakikat noktayı nazarında hakiki sahabe olabilmek için üstadımız 5 tane başlıkta anlatmış. Şimdi bu 27 sözün zeylinin en sonunda onlara yetişmek için hakiki sahabe olmak lazım. Peki hakiki sahabe olmak için ne anlattı? Kendisinden önce anlattığı 5 tane başlık. 1. Sahabe efendilerimiz hakikatin envarına mazhar olmuşlar. 2. Zıtları birbirinden tamamen tefrik etmişler.
Letaifleri inkişaf etmiş, hissiyatları imbisat etmiş. Üçüncüsü, kelama azamiyet derecede muhatap olmuşlar. Dördüncüsü, akrebiyeti ilahiye tam inkişaf etmiş. Beşincisi de içinde bulundukları zamanın dehşeti anlatılmış. Çok zor bir zamanda yani yapması gereken hareketin kemalini yapmışlar yani. Beşi. Şimdi bu beşi kül. Bu biri veya birkaçı cüz. Hakiki sahabe, bak itikattaki hakiki sahabe Aziz abi bu beşiyle olunuyor yani. Hakikatin envarına mazhar olmak, zıtları birbirinden tefrik etmek, kelama azamiyet derecede muhatap olmak, akrebiyet-i ilahiye tam inkişaf edecek, bir de şartlar ağır olacak, zor olacak yani. Sahabelere yetişilememesinin bir sırrı beşincisi o. İçinde bulunduğu zamanda sahabe efendilerimiz yapması gereken hareketin en kemalini yapmış abi. O yüzden onlara yetişilemiyor yani. Bak ben şimdi ne yapayım? Tereddüt ediyorum. Yapayım mı yapmayayım mı? Gideyim mi gitmeyeyim mi? Okuyayım mı okuyayım mı? Okumayayım mı? Bazen oluyor ki zamanı namazı bile zor kıldığın ucu ucuna yetiştirdiğimiz oluyor değil mi? Ama onlar ise yapması gereken hareketin en kemalini yapmış abi. Bu beşi kül, bunlardan biri veya birkaçı cüz. Şimdi Peygamberimizin rivayeti fazileti cüziye hakkındaymış, fazileti külliye hakkında değilmiş yani. Yani bu bir veya birkaçında geçilebilirmiş, hepsinde geçilemezmiş. Bir insan hepsine mazhar olsa hakiki sahabe oluyor mu? Elcevap gene olmuyor. Çünkü es sebebi kel failden dolayı yani. Gene olamıyor, hakiki sahabe olamıyor. Evet. Tamam, burada durayım şimdi. Namazı kılalım. Ondan sonra bir ders daha okuruz. Allah rızası için El Fatiha.